Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Num Noms'lara olan aşkımı artık hepiniz biliyorsunuz. Şimdi bu Num Noms aşkımı Kinder Joy ile birleştirdim ve ortaya Kinder Joy Num Noms çıktı. Sizler için hazırladığım, kendi yaptığım Kinder Joy Num Noms sürpriz yumurtamızı açacağız ve bakalım sizler için içerisinden ne gibi sürprizler çıkacakmış hep beraber izleyip göreceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Sürpriz yumurtamızı hemen açıyorum. İşte iki parçaya ayırdığımız sürpriz yumurtanın her iki tarafında da sürprizler var. Acaba ilk önce hangisini açalım? Bunu açalım. Hemen açıyorum. Oo, içerisinde çok güzel leylak rengi bir sürpriz poşet çıktı. Ve poşetimizin üzerinde de benim çok sevdiğim Num Noms karakterlerinden bir tanesi var. Ve şimdi sürpriz paketin içerisinden çıkan sürprizimizi gösteriyorum. Harika bir Num Noms figürüyle süslü bir toka çıktı arkadaşlar. Bakın, mandallı toka mı deniyordu buna? Tam olarak ismini unuttum ama çok güzel değil mi? Harika. Bu tokayı hatta gerçek saçlı lol bebeğimiz için bile kullanabiliriz. Harika bir toka çıktı ve sürpriz poşete de bayıldım. Şimdi gelelim bu kısma. Bayağı bir ağır. Acaba içerisinde ne var? Neden bu kadar ağır? Hemen açıyoruz. Çok güzel, misler gibi kokuyor. Arkadaşlar, mango ya da şeftali kokuyor olabilir. Harika bir slime çıktı. Slime'ın içerisinde de sürprizler var. Bakalım hangi sürprizleri bulacağız? Çok tatlısınız siz. İşte birinci Num Noms figürümüz. Hemen slime'ı biraz daha karıştırıyorum. İkinci Num Noms figürümüz. Ne kadar tatlısın. Arkadaşlar, bu bir karpuz. Karpuz figürü. Biraz daha slime'ı karıştırıyorum ve birazdan bu slime'la da oynayacağım. Bakalım göründüğü kadar güzel mi ve güzel oynanacak mı? Ay, bayağı bir slime'a bulanmış olsa da yine çok güzel. Bakın ne kadar garip gözüktü. Bir Num Noms figürü. Aa, arkadaşlar şurada çok değişik bir şey var. Bu da nesi? Bir patates kızartması değil mi bu? Patates kızartması görünümlü bir Num Noms. Daha doğrusu nam ya da nam. Ve son olarak glitterlı, nadir bir figür olduğunu düşündüğüm harika bir Num Noms figürü daha çıktı. Bakalım başka bir şey var mı?
Başka bir şey gözükmüyor ve slime muhteşem. Bakın hemen şöyle yakından göstereyim. Fluffy bir fluffy slime. Çok güzel, harika, mis kokulu, kıvamına bayıldığım bir slime bize bu videoda eşlik etti. Arkadaşlar tokaya bayıldım. Özellikle bu karpuzlu figüre ve patates kızartmasına da bayıldım. Çok beğendim. Sizler de umarım beğenmişsinizdir. Sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.